Hepinize merhaba arkadaşlar. Black Wolf is back dedik ve videoya giriş yaptık. Havuz partisi arkadaşlar. <laughs> Havuz partisi yapıyoruz. Ama henüz daha pek bir şey olmadı. The Leader tek başına yıkanıyor. Bütün kovaları, küvetleri açtım arkadaşlar. Tertemiz suyu doldurdum. Tavuklar bile girecek içine, o derece. The Leader şov yapıyor. Maşallah benim oğluma ya. Kuğu gibisin be. Kars kazları da sevindi arkadaşlar. Diğer sürü geldi de The Leader. Evet, The Leader çocukların da girin dedi küvete. Arkadaşlar ben bunları kapatıyorum, bu küvetleri. Çünkü çıkması zor oluyor. Ee, küçükler düşerse çıkamaz içinden. Mesela bu o yandan çıkamaz. Bu baştan çıkması lazım. Hadi oğlum başarabilirsin ha. Ha oradan. Baba kaz nereye giderse yavrular oraya gidiyor. Öbür taraftan çıkacaksın yavrucuğum. Hadi başarabilirsin. Şimdi ördekler seni çıkartır, merak etme. Heh bak ördek çıktığı yerden çıkacak. The Leader tek başına zaten küveti kapatıyor arkadaşlar. Kızım sen de gitsene kocanın yanına ya. Evet, havuz partisi başladı arkadaşlar.
Küçük baby ducks'lar bir girdi. Hemen fırsattan istifade. Daha ben suları doldururken. E hadi arkadaşlar ya. Su sıcak ya. Bu kadar şey yapmayın ya. The leader affetmiyor vallahi. Küvetteki suyun yarısını boşalttı zaten. Ha gayret. Arkadaşlar bunlara ben havuz yapacağım. Nasip olursa bu sene güzel bir havuz yapmayı düşünüyorum. Yavru şinkazlarımız karşıda bakın. Tek sıra halinde. <laughs> Dışarı çıktılar. Lucifer da peşinden çıktı. Evet. Baba ördek de bu arkadaşlar. Bütün ördeklerin babası bu. Anası da bu siyahla bir tane beyaz var. Ee, bu beyaz değil. Bu beyaz değil. Ya şu beyaz ya da tam seçemiyorum da bu üç tanesi ayrılıyor. O zaman belli oluyor hangisinin oldu. Bak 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 bak. Boyka ve kardeşlerini de saldım arkadaşlar e, öğleden sonra. Lider hala yıkanmaya devam. Ördeklerden beklediğim re- reaksiyon gelmedi ya. Ördekler normalde ördekler liderin eşleri ördekler de var arkadaşlar. O konuya da değineceğim. O konuyla ilgili de bir video çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şu anda belki de videoda da yaşanabilir olaylar, malum olaylar. Lidere saldırdı şu anda dişi ördek. Kafasından tuttu ama liderin umrunda değil. Hala havuz partisinde yıkanıyor. Ya sen dişisin dişi. Şimdi şimdi merak etme sen o.
Havuz partisini sevmedi arkadaşlar ya. Bugün olmadı. Beklediğim reaksiyon gelmedi. Ama liderin umrunda değil ya. Yıkanmayan yıkanmayasın diyor. Ben yıkanırım diyor ya. Kars kazları girecekti diğer sürü. Lider izin vermedi. Onlar da dışarı kaçtılar. Tek başına yıkanıyor. Sarı! Oğlum! Evet arkadaşlar. Havuz partimiz kısa sürdü. Pek bir yıkanan olmadı. Kovada yıkanıyorlar. Kovadaki suları da temizledim ya. Boyka ve kardeşleri. Aa, şeye bakalım. Dışarıya da ben bir su koymuştum. Ona bakalım. Mavici yavrumuz. Oğlum. Sakalları atmaya başladın mı? Aferin. Öbür tarafa git. Ha, buralara geçmişler. Bu da, bunda çok sakal var ya maşallah. Kırmızı parçalı attı. Buraya bakalım diyecektim de. Bunlar yıkanmış biraz. Ligorin gözüküyor mu? Ligorin tavuktan dayak yiyorsun ama hala tepeleme peşindesin ya. Bunlarda bir şey yok arkadaşlar. Yumurta var mı? Bir tane yumurtamız var. Başka yumurta yok görünürde. Bir tane mavici tavuğumuz var. Daha doğrusu bir tane yoksa bu bayağı safkan diye aldım. Bakalım nasıl olacak. Neyse arkadaşlar. Havuz partimiz bitmiş bulunmaktadır. Pek başlayamadı ama olsun. Dişi kazımız daha yeni başlıyor. Liderle videoyu kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.